Şeyda'nın evinde bulduğumuz anahtar. Can Bıçakçı'nın evinin anahtarı.
Bunları nerede buldunuz?
Şeyda'nın yatak odasında.
Başka bir şey var mı?
Başka bir şey derken?
Yani evde başka bir şey buldunuz mu?
Bir de Şeyda'nın sürekli Can hakkında yazdığı bir günlük var elimizde.
Rapor ne zaman çıkar?
Çok fazla sürmez.
Tamam. Sağ ol Zeynep. Sen Gülcan'a gidiyorsun, ben de Şeyda'ya.
Niye getirdiniz beni buraya?
Sadece birkaç soru soracağım. Sentetik morfini niye kullanıyorsunuz?
O ne?
Bilmiyor musunuz? Evinizde bulduk.
Hayır. Ne olduğundan haberim bile yok.
Ayrıca salondaki kütüphanede eski kocanızın evinin anahtarlarını bulduk.
Ne o anahtardan ne de o şeyden haberim yok benim.
Bence olaydan bir gün önce Can'ın size dönmesi için ikna etmeye gittiniz. Şeyda! Şeyda kendine gel! Ama ikna olmaya niyeti yoktu. Çünkü dönmeyecekti. Siz de hemen plan yapmaya başladınız. Gülcan'dan anahtarları gizlice aldınız. Ve o fark etmeden aynısından bir tane daha yaptırdınız. Planınız saat gibi işliyordu. Ve önce Can'a, sonra da Lale'ye enjekte ettiniz ilacı.
Delirdiniz mi siz? Can'a kıyabileceğimi nasıl düşünürsünüz?
Başka çareniz yoktu. Çünkü onu kaybetmiştiniz.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Siz mi verdiniz anahtarı Şeyda'ya?
Hayır.
Tamam. Belki de öldüreceği aklınıza bile gelmedi. Rahat olun.
Daha kaç kere söyleyeceğim. Şeyda Hanım zaten böyle bir şey yapmaz ki.
Nereden buldu bu kadın bu anahtarı?
Bilmiyorum, ben vermedim. Bakın oğlumun üstüne yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir suçum yok benim.
Ne oldu Zeynep?
G S M operatöründen bilgi geldi başkomiserim. Gülcan Hanım doğruyu söylüyormuş. Lale Hanım'ın telesekreterine sesli mesaj bıraktığında Gültepe'deymiş.
Kesin mi?
Hiç yanılma payı yokmuş başkomiserim.
Tamam, sağ ol Zeynep. Kolay gelsin.
Teşekkür.
Başkomiserim.
Evet.
Belki Şeyda sadece Lale'yi öldürmek istemiştir.
O zaman niye Can'a ilaç verdi Selim?
Belki adam uyandı tam o sırada. Yani. O şaşkınlıkla ayılana kadar Şeyda çoktan yapmıştır iğneyi.
Hiç mantıklı değil. Evet. Doktor bey?
Biraz konuşabilir miyiz komiserim?
Tabii ki buyurun. Hayırdır, hangi rüzgar attı sizi?
Aslında Şeyda'yı merak ettim. Hala gözaltında mı?
Maalesef bütün deliller aleyhinde.
Bakın komiserim, ben Şeyda'nın böyle bir şey yapacağına inanmıyorum.
İnancınız delillerimizle uyuşmuyor ama.
Yine de onu tutuklayamazsınız.
Neden?
Size söylemiştim, Şeyda'da sınırda kişilik bozukluğu var. Cezai ehliyeti yok. Ancak tedavisini şart koşabilirsiniz.
Böyle bir karar verebilecek tek kurum adli tıptır doktor bey. İşin o kısmına karışamam.
Şeyda Hanım'ın borderline yani sınırda kişilik bozukluğunun olması soruşturma açısından önemliydi elbette. Ama Başkomiser Orhan'ın onun siyahla beyaz, iyi ile kötü arasındaki gidip gelişleriyle pek ilgisi yoktu. Onun aklı fikri Türk Ceza Kanunu'nun otuz ikinci maddesine girip girmediğiydi. Türk Ceza Kanunu'nun otuz ikinci maddesi akıl hastalığı nedeniyle işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayamayan veya bu fiille ilgili olarak davranışlarını yönlendirme yeteneği önemli derecede azalmış olan kişiye ceza verilmez der. Ancak bu kişiler hakkında güvenlik tedbirine hükmolunur. Başkomiser Orhan'ın aklına profesör annesini öldüren genç kız geldi. Kıza Hacettepe Tıp Fakültesi'nde borderline tanısı konmuş, ardından iki hafta boyunca gözlem altında tutulduğu adli tıp kurumunda cezai ehliyeti tam raporu verilmişti.